Arkadaşlar bugün sizinle hareketli kitap çekeceğiz. Orada bir tane daha var aslında ama biz <laughs> böyle.
Evet ama biz bugün Fındık Kıran'ı çekeceğiz. Evet.
Şöyle
Hareketli kitap nasıl oluyormuş kızım, bir göster arkadaşlarına.
böyle oluyor. Bakın şurada kurabiyeler var.
Hı hı.
Burada da peri var.
Hadi okuyalım hikayeyi.
Tamam.
Bakalım arkadaşlarını sevecek mi? Bu hikaye bu şekilde arkadaşlar. Ne diyormuş? Günlerden bir yılbaşı gününde geçer bu tuhaf hikaye. Clara'nın oyuncağı Fındık Kıran'ı anlatır. Kırmızı ve altın renginde. Bakın burada ne oluyor? Çocuklar hediye paketlerini aşağı indirince içinden çıkanları görüyoruz. Çok güzel kalın bir kitap. Evet, sonra ne oluyor? Devam edelim. Bir büyüyle okuyayım anneciğim. Ben oraya tutayım, sen arkadaşlarına göster. Ben de okuyayım bu arada. Bir büyüyle minicik olmuş Clara ve tanık olmuş çok garip bir şeye. Fındık Kıran rap rap gitmiş, kötü kral fareyi alt etmeye. Görüyorsunuz askerler ilerliyor. Şimdi sırada. Sonra Clara'nın oyuncağı bir prense dönüşmüş. Birlikte uzaklara uçmuşlar. Sihirli bir rengeyi kızağıyla şekerleme perisinin sarayına varmışlar. Evet, gördüğünüz gibi hareket ediyor şekerler. Masal hareket ettiriyor tabii ki. Devam edelim. Bakalım ne olacakmış Clara'nın macerası. Çevir kızım. Açamadım ben. Şurayı okuyayım. Peri onları şekerleme diyarına kral ve kraliçe ilan etmiş. Dansçılar fırıl fırıl dönerken herkes nefis bir ziyafet çekmiş. Gördüğünüz gibi balerin kız burada. Beraber dans ediyorlar. Bitti mi kızım? Bir sayfayı atladık mı biz sanki?
Atlamadık anne. Ben bunu birçok kez.
Bir dahakine de Oz Büyücüsü'nü getir kızım. Oz Büyücüsü'nü okuyalım arkadaşlara. Tamam mı? Getir onu da bir gösterelim.
Anne. Bundan sonra bir de ot büyücüsünü çekebilir miyiz?
Tamam. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Oz Büyücüsü'nü anlatacağız. Görüşmek üzere.
Hatta hemen çekeceğiz.
Bay bay de arkadaşlarına.
Bay bay.